Günaydın, kanala hoş geldiniz. Biz bugün biraz arabayla etrafı dolaşacağız. Aşağıda bir milli park var. Yazın hiç gitmedik, çok kalabalıktı. Hem onun için hem de bizde karavan vardı. O yüzden gitmemiştik. Şimdi dedik araba varken, ortalıkta tenhayken gidip bir bakalım oralarda ne var ne yok. Gerçekten ilk defa gidiyorum. Levent daha önce gelmiş. Ee, ben buralara gelmiştim ama hiç milli parka gitmemiştim. Çok methediyorlar. Çok güzelmiş denizi, havası, doğası. Bakalım birlikte gezelim. Yağmur yağınca çocuklar terlikleriyle hep gezmişler. Şimdi bahçeyi bir akıtıyoruz. Biz gelene kadar kurur.
Oh my God.
Nerede kaldı şimdi? Şu karşıda.
Geride kaldı.
Ha, orada bak. Ya arkana da bak bak.
God.
Bak bak bak.
Burası hep sağlı sollu mandalina bahçeleri. Şunların güzelliğine bakın. Dallar dolu maşallah yani.
Mandalina.
Evet, mandalina bahçeleri hep buralar. Sağlı sollu ve dallar artık yerlere değiyor. O kadar çok ürün var. Harika gözüküyor ve ben de bahçe istiyorum bir tane burada mandalina ağacı. Ada buraya kadar, buradan yarımadaya giriyorsunuz Milli Park'a.
Şurada var mı bir şey?
Şöyle gözleme varmış. Gözleme falan yiyelim mi burada?
Varsa yiyelim bak.
Varmış. Çok güzel deniz manzaralı bir restoran bulduk. Böyle bir yere geldik. Poyraz Beach.
Niye? Niye?
Ee, aşağıda restoranı var.
Niye orada yazıyor?
Yukarıda restoranı var. Aşağıda bir şeyler var.
Nerede?
Gözleme yiyeceğiz. Denize sıfır burası.
Nerede resmi?
Denizi de çok güzel maşallah.
Bu mu resmi?
Evet bak orada Poyraz yazıyor yukarıda. Bak Poyraz yazıyor. Gördün mü, senin ismin yazıyor.
Niye? Niye benim
Burası gerçekten çok güzel bir yer. Tekneler var orada. Deniz süper. Hala insanlar denize giriyorlar burada. Bakın orada denize girenler var.
kalemi?
Yeni çıktı.
He?
Yeni çıktı.
Akşamları falan yemek yiyelim de ben.
Hmm. Hadi bakalım bitirin yemek.
Burada da Zeus mağarası varmış. Burada bir piknik alanı var.
Otopark nasıl otopark?
Ama çok yağmur yağdı ya geçen gün, otopark su altında kalmış böyle. Mağaraya hiç gitmedik, bilmiyorum. Ee, yazın geleceğiz inşallah.
Ya, otoparkta varsa gelinir ya.
Evet, otoparkı varmış ama şu anda kötü durumda. Piknik alanı da çok güzel gözüküyor. İçinde restoran falan var.
Yani temizlik yapıyorlar zaten. Burada bir, bir şey tıkanmış.
Evet. Şimdi biz eve geldik. Birkaç işimiz vardı. Onları hallettik evde. Şirince'ye gideceğiz. Dün bu bahçeye, e, dün değil, ondan önceki günü yağmur yağdı. Bu bahçeye su dolup bu terasa aktı. O yüzden şuraya bir tane şey koydular. Delik deldiler. Su dışarı gitsin diye. Gelip şunu yaptılar yani. Şuraya bir pimaş koydular. Buradan su akacak. Yoksa bu merdivenlerden böyle aşağı inip buraya basıyor. İnşallah bu sefer başarılı olur.
Baba,
Hazırlandık. Şirince'ye gidiyoruz.
yapacağım. Eve gelince dolduracağım ya.
Gezeceğiz. Arkadaşlarla yemek yiyeceğiz. Öyle bir
Anladın mı?
easy.
Eve gelince dolduracağım.
Ne anlatıyorsun? Sen ne anlatıyorsun? Küçük adam. Herkes seni söylüyor. Orada canlı müzik var. Şirince'nin içine geldik. Restoranta gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Burada da meyhane tarzı bir şey var. Müzik yapıyorlar.
Başladı, canlı program devam ediyor.
Dondurmacı. Ne mi? Narlar. Evet, nar. Hasat zamanı.
Şahane mekan. Şömine başında canlı müziği efendim.
Kumda kahve içiliyor burada. Ama önce yemek yiyeceğiz. Poyraz mama yiyecek. Değil mi Poyraz? Çok güzel bir yere geldik.
Yetiştiriyorum. Hmm.
Mantımız var. Gözlememiz var. Patlıcanlı gözleme. Bu Poyraz'ın.
Kan var mı düşmanlardan hiç? Yok öyle.
Bana ateş ediyorlar, ateş ediyorlar.
Herkese günaydın. Bizim günlerdir <laughs> beklediğimiz e, panjurlar ve sineklik geldi. Az önce o takıldı. Şimdi Levent havuza göz taşı koyuyor. Bunun ismi göz taşıymış. Böyle mavi bir taş. E, çünkü bugün son günümüz.
Niye koyuyor? Niye koyuyor?
Anlatacağım şimdi sana neden koyuyor. Bugün son günümüz. Havuz yosun tutmasın diye bunu atıyoruz ve havuzu yarıya indiriyoruz.
Renkli renkli oldu.
Evet, renkli renkli mavi bu. Böyle mavi bir taş havuzun içinde eriyor.
Şimdi baş
Ben de yavaş yavaş toparlanmaya başladım. Ee, bavulları topluyorum. Dün güzel bir gün geçirdik. Ee, akşam Şirince'ye falan gittik. Arkadaşlarla yemek yedik. Onlardan da bahsederim. Az sonra Levent'e yardım edeceğim. Aşağı ineceğim. Masaları içeriye koyacağız. Dışarıda kalmalarını istemiyorum. Verandanın altındalar ama yine de hani çürür. Çünkü önümüzde kış var. O havuzu halletsin. Havuz köpürmeye başladı. Ee, sonra ona yardım edeceğim. Dediğim gibi bavulları kısmen hazırladım. Dün bir alışveriş yaptım. Sadece onları koymadım. Size göstereyim mi göstermeyeyim mi bilmiyorum. Gösterince niye her şeyi gösteriyorsun diye yazıyorlar. Göstermeyince abla niye aldıklarını göstermiyorsun diyorsunuz. Bilemedim yani. Bavulları hazırlarken belki gösteririm. İki gün önce Ambar diye bir mağaza buldum Kuşadası'nda. Oradan alışveriş yaptım. Dün de Selçuk'a gidecek. Şirince'den sonra çıktık. Arkadaşlarım Selçuk'ta oturuyor. Oraya gittik. Efe'nin saçlarını kestirdik. Ee, orada da aynı mağazayı görünce çok hoşuma gitmişti. Orası bir daha girdim. Birkaç parça daha aldım. Çok güzel şeyler var ve çok uygun. Yani bence çok uygun. Ee, öyle sağlam bir alışveriş ettim. Herhalde bütün kış giyerim onları. Şimdi Levent şezlongları da kaldırıyor. Ben ona yardım edeyim. Robotu toplamış. Şezlongları sokacak bir tek şu cam üstü cam masa. O biraz ağır. Beraber sokmamız lazım. Motoru garaja veriyor zaten. Levent geleyim mi? Çık. Yukarıyı topladık. Masalar falan kötü olmasın diye içeri aldık. Şimdi ben aldıklarımı hızlıca göstereceğim size, çok detaya girmeden. Çok vaktim yok dediğim gibi hızlıca hemen göstereceğim. Şöyle eşofman altları vardı, otuz T L'ydi. Bunlardan üç tane aldım. Mor, yeşil, bir de mavi. Bu su yeşili olan. Şu mavisi, bu da e, moru. otuzar T L'ydi tabii. Yani bayağı ucuz geldi bana, o yüzden aldım. Bunların üzerine bir şeyler uydurmaya çalıştım kendimce. Bir tane böyle gri sweatshirt kırk T L'ydi bu.
Bir tane de böyle mavisi koronavirüse uygun <laughs> temalı. Hoşuma gitti. Hem evde giyerim hem çocukları almaya giderken giyerim dedim. Bunlar kırkar liraydı. Bir tane de siyah eşofman altı ama bunun kumaşı çok farklı. Böyle bayağı güzel. İçi de tüylüydü bunun. Bayağı kalın. Bu elli liraydı. Onlar otuz liraydı. Kumaşı farklı olduğu için bu biraz daha pahalıydı. Bir tane lila kazak aldım. Şöyle her şeyin üzerine, kotun falan üzerine gelir diye. Bu otuz liraydı. Bir tane takım aldım. Bu takımı çok sevdim. Şöyle. Benim Bershka'dan aldığım takıma benziyor. Bol paçalı. Ee, bu böyle içinde sabit sanıyordum ama içinden çıktı. Yani böyle askılı varmış. Üzerinde bir de crop top var şöyle. İçine tişörtü giyiyorsunuz. Altına tişört varmış gibi bir efekt veriyor. Böyle bir takım aldım. Buna ne kadar verdim? Üstü kırk altı kırk falan gibi bir şeydi herhalde. otuz beş ya da çok emin değilim ondan. Bir de yani bu, bu aralar taktığım mor renk. Yine böyle bol paça, kocaman paçalı. Eşortman altı. Bunlar ama pantolon gibi de duruyor yani. Ben normalde her yere giyiyorum yani. Üzerine de böyle bir takım yaptım. Aslında bunun aynı altı vardı ama altını almak istemedim. Altını düz aldım. Bu şekilde giyerim diye düşündüm. Şunu da e, Kuşadası A V M'den aldım. Oradan almadım. E, mağazasından aldım. Uzun zamandır istiyordum bu markadan bir sweat. Bu da böyle turuncu bir sweat. Bu kadar aldıklarım. Çocuklara falan bir şeyler aldım. Onları artık göstermiyorum. Yavaş yavaş ben bavulu toplamaya başlıyorum. Çocuklara mantı almıştım. Mantı pişirdim onlara. Şimdi mantı yediler. Çok seviyorlar. Mantı. <laughs> Ee, az önce yani şurada bir şey oldu. Bana bir şey söyleseydi kavga edecektim. Kadının biri arabayı yanaştırdı oraya, o boş arsaya. Arabasındaki bütün çöpleri çıkardı, oraya attı. Ben de burada oturuyorum. Beni de görmüyor. Dışarıdan gözükmüyor bu camlar. Ben de çıktım. Hanımefendi çöplerinizi geri alır mısınız dedim. Aşağıda çöp kutusu var, oraya atın. Yani biz toplamak zorunda mıyız? Arsayı tertemiz yaptım. Kimin arsası bilmiyorum ama topladık. Tertemiz yaptık. Sonuçta oraya bakıyoruz. Etrafı da temizledik. Getirmiş bütün çöplerini atıyor. Çok sinir oldum. Hala orada. Arabası orada. Şurada duruyor. Yani bir şey söylese kesin kavga ederdim. Orada niye duruyor bilmiyorum. Emlakçı herhalde. Arsa bakıyorlar yukarıda. Yanaştırdı buraya arabasını. Attı çöpleri. Hiçbir şey olmamış gibi pet şişeleri falan. Ne acayip insanlar var ya. Bavullarımızı topladık. Her şeyimizi topladık. Evimizi de topladık. Bir şeyler yemeye çıktık şimdi. Son son dedik. Yani dolaşalım, bir şeyler yiyelim. Yarım ne yapıyor şişe?
Anne bak, bu kısım kapanıyor ya, bu da kapanıyor.
Efendim. Ha. Allah Allah. Tek tek kapatamıyor musun öyle?
Bak bak.
<laughs> Ondan sonra evde kalan yemekleri de dedik köpeciklere verelim. Onları da besleyelim. Onları da doyurduk. Şimdi biz de bir şeyler yiyip eve geçeceğiz. Ondan sonra da zaten sabah kalkıp yollara düşeceğiz. Evimize dönüyoruz Poyraz. Ne diyorsun bu konuda? Okulunu özledin mi? Özledin mi okulunu? Özledin mi? Cevap versene ya. <laughs> Alışveriş merkezine gittim. Tam ben konuşurken kaza oldu. Duran arabaya çarptılar. Ben kokoreç söyledim sana. Söyle, söyle abi.
Abi kokoreçi bir tanesini çorbaya çevirebilir miyiz?
Kaza oldu. Şimdi ona bakıyoruz. Biz kokoreççiye geldik. Alışveriş merkezine gittik. Bayağı şey doluydu. Kalabalıktı, o yüzden girmedik. Hafta sonu diye herhalde. Burada bir açık havada kokoreççiye geldik. Öyle. O da kaza oldu şansı.
Efe kaza.
Allah Allah. Poyraz nereye attı topu çabuk. Son son çocuklar oyun oynuyorlar. At bakalım. Aferin sana.
Ama ya olmadı. Anne ya.
Hadi. Bu niye bağırıyor hala? Aferin. Biz yemeğimizi yedik, eve geldik. E, şimdi evimizi toparladık, panjurlarımızı kapattık. Sabah yola çıkacağız. Bir tatil de böyle bitti. Tatilimize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. İyi geceler. Hoşça kalın.